Dostlarım hepinize merhaba. Bugün Valorant rekabetçi modunda Raze ile oynayacağız. Umarım güzel bir maç çıkar. Hep birlikte videoya geçelim. Yukarıda.
Dolduruyorum.
Beyler ben bu karşı tarafla bir kere oyuna girdiydim. Çok kötü adamlar.
Karşı takımın hepsiyle mi girdin?
Yalan yalan biliyor musun? He?
Hepsiyle mi girdin?
Aynen. Üçüyle.
Hepsine mi girdin?
Helal.
Helal. Oğlum bir tane smoke var ya. Nereye smoke?
Spike B'de düştü.
Vur lan şunu, 110 vurdum oğlum, yanımızda kimse yok mu?
Söndü.
Backside.
Ciao.
İkisi de B, ikisi de B. Al, al Spectre'ye git.
İkisi de backside. Beni biliyorlar mı lan? Bekle lan, bekle bekle, önünü smokelayacağım, bekle.
Spike bende.
Güzel.
Gidiyorum ha.
Al kaç, al kaç.
Git git.
Galiba.
Beni biliyorlar evet.
Ayakta kalan son oyuncu.
Önti.
Ana ölümüne beni beklemiş, ölümüne.
Aldı ya bizim. Reis aldı.
Spike yerinde.
Agresif oyna ya.
Aynen.
Kanka yavaş oyna.
Sage'i vuruyorum şimdi.
Bekle.
Long'da kanka. Operator'la bakıyor long.
Neyde, lambada mı bu?
Long long. Evet.
Arkada arkada Reyna şerefsiz. Jet burada duracak ya.
Operatörüm vardı mı?
Orada.
Sevgili yani.
Aşağı düştüm al.
Dolduruyorum.
Smoke atsana kanka. Bak şöyle.
İşaretle.
Burası.
Dolduruyorum.
Lan oğlum.
Kanka buraları kapatacaksın işte.
Bomba dostum yolda.
Yani saydı.
Duman indi.
Side Heaven kapalı.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Lamba oğlum. Bravo.
Bariyer. Çekilin yolumdan. A'da düşman.
Duvar açık olabilir.
Jet'i indirdim.
Kuvvet işareti. Spike taşıyıcımız düştü.
Nerede oğlum?
A'da düştü.
Duvarda.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Lamba mı? Yok.
Helal lan.
Ecolar.
Dolduruyorum.
Ama gideceğim ben.
Ya kanka
Oo.
Spike B'de düştü.
Çanta yolda. Çanta yolda. İndirdim.
Geliyorum sana.
40 vurdum.
Ben ulti açacağım. Oynayın siz.
Sol sol sol.
Dolduruyorum.
ATP attı.
Duman indi.
Elbow city smoke'lu.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bas lan arkaya.
Spike sandım kanka.
10 canım var.
Dolduruyorum.
Duvar kuruldu. Spike yerinde.
Double.
Oğlum huka lan huka. 120 vurdum.
Duman atıyorum.
Silah var.
Tamam sakin. Bizde round.
Dolduruyorum.
Bir tane silah var. Aşağı attı bu.
Long lan biri.
Bir düşman kaldı.
Tamam elbow'da.
Dolduruyorum.
Öldü bu ama ya. Ölüyor ölüyor oğlum.
Ucuzcu.
Bana
Tamam cross koyalım mı ya?
Siz koyun.
Haydi gel, haydi gel içelim. Gel beni al da gel, haydi gel içelim.
Yeriz abi.
123 vurdum sona. Lambada silahımı aldı. 120.
Lan full koşarak ölüyorum ya.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Oğlum adam <laughs> özürlü mü?
Cehennem geliyor.
Dönebiliriz ya.
Allah Allah.
Spike
Al basmadan donu var.
Ben de Cypher.
Hadi oğlum bak bu round 3 kill alıyorum. Oğlum şu niye yavaşlatacak diyor. Geldiğim biz geliyoruz diyor ya. Arkadaşlar buraya eğim koyun diyor ya mal.
Smoke geldi bize. Bravo.
Can var mı?
3 burası.
Dönebiliriz kanka long'a.
Dön. Dön dön Reyna da burada. Dön dön dön. Dön direkt dön. Sağa solu çektiğin de.
Baktım.
Duman atıyorum.
Gelirse lambada vardır.
Neyse hala site.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Tamam hepsi orada amına koyayım.
Helal. Hadi ne
Spike yerinde.
Dağılın beyler, Heaven geldi.
Lambaya. Aynen öyle aynen. Arkaya da bakın. Lamba içindeyim, şerifim var. Biri girdi, CT girdi.
8 saniye kanka.
Dolduruyorum.
Yeşil CT var.
Bir tane daha var.
55 birim
Ben ultimle oynayacağım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum gene eko vereceğiz galiba.
Yanlış oldu lan. Yok yok, ben şimdi açıldım bak.
Onun anasını sikerim.
Gelin lan!
Hızlı oyna hızlı.
Kanka bu yavaşlatıcı niye açıyorsun? Biz geliyoruz mu diyorsun? Ne diyorsun?
Side içi, side içi, side içi.
Dolduruyorum. Çanta yolda. Çanta yolda.
Av başladı.
Arka var bir.
Bomba dostum yolda.
Arkaya alsana kanka.
Spike yerinde. Eğlenmeye hazır mıyız?
Kapa istiyorsan. El baba alın kanka.
O,
İki gidin el baba istiyorsan.
Bura var, bura var.
Bu bende ya.
Bravo.
Allah'ım sonunda kill alıyorum.
Bir düşman kaldı.
Hop. Getirin onu da bana getirin, getirin.
Kanka bekle.
Açıldı dayınız.
Has sik komendas.
Şey gel kamerayla alacağız.
Şuradan rush yapıyor, vuruyorum.
Gel.
Oo bak gördün mü infoyu?
Bir tane daha vardı. Deş attı. İl lazım.
İyileştiriyorum.
Eyvallah. Bravo sana.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Oğlum ben yine mi öldüm, ben öldüm ya? Bu ne ya?
Dolduruyorum.
Delirirsin ya.
Sage de buradaydı ha. Sage de buralardaydı. Çünkü slow gelmiş.
Dolduruyorum.
Hadi oğlum gel bana, gel bana gel.
Kanka.
Tarayın lan duvarı, tarayın, duvarı tarayın.
Yüksekte uçan.
Easy peasy, king or easy.
Bakın şimdi.
Kanka 100 vurdum köşede. Bravo sana.
Tamam var.
Tamam tamam tamam. Helal lan. Vuruyorsun yine ekolara dürüzü.
Yok lan eko değil.
Ya oğlum ben niye böyle şey ya?
Beni kaldır.
Çanta yolda.
Arkada trap yok ha. Gelir abi.
Çanta yolda. Görevin daha bitmedi.
Arka kanka 80.
Ay 120 vurdum, can çekti site'da.
Spike bende. Silah var.
Bomba dostum yolda.
Spike'a gitmiyor mu ya?
Kanka burada bizi sikerler. Ben size söyleyeyim.
Tek yapmışlar.
Evet.
Benim kanka. 4 kişiler, 3 kişiler.
Av başladı.
Git kanka git. Geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
135 vurdum aptalın. Kanka adamlar çok kötü ya. Hadi kendinize gelin. Come on beyler.
Oğlum 6 el gayet iyi. Atak. Cross koyuyorlardı. Birazcık da biz koyalım.
Bero şey at hele.
Oyun sonu Raze'in önüne geçiyorum. İyi izleyin.
Bıçak mı atacaksın lan adamlara?
Sağ ol.
Hı. Kanka sen vurdukça biz kazanacağız galiba.
Huka'dan ses duyunca söyleyin de bomba falan.
Oğlum bunlar böyle diyor. Hiç kimse Sage'in 4 kill aldığını söylemiyor.
Tamam.
<laughs> Kanka çünkü sen ondan değil, sen vuramıyorsun falan diyorsun ya, bak sen hiç konuşmuyor.
Büyük ihtimalle kendi arkadaşı Sage.
Usuldan usuldan.
Aynen, olsun Sage. Sinsi sinsi.
Kanka duvar kurma 2 saniye.
Dolduruyorum.
Yerle.
Duvar
Beni duymadın mı?
Huka var mı?
Var var. Bravo.
Hepsi
At at neydi at neydi at.
Geçti geçti
Gel gel gidelim.
Attık oğlum ya. Gel. Aa burada solda solda yakın.
Spike yerleştirildi.
Can atabilirsin bana.
Öldü.
Can.
Senin.
Eyvallah.
Biri side'da.
Tamam, ikisi de backside tarafı. Biri backside kesin info.
Atladım kanka.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Ayakta kalan
Ölmüyor 55.
Bravo.
Oğlum ben alt F4
Attım oğlum.
Boş ver kanka.
Para. Sprey bastı.
Bura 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 bura.
Döndüm. At neydi kanka?
Bomba dostum yolda.
Tamam kaç.
Ne kanka ya? Teknikler short short bunlar.
Side'a geçti Jet. Jet side geçti. Oğlum bu ne lan? Vallahi görmüyor.
Spike yerleştirildi.
Sen sevle Phantom alan.
Ya onların ağzına ağzına vururum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka biz bir eko alıyoruz, bir eko veriyoruz.
Öyle söyle bro.
108 vurmuşum ona, 66 25.
Oğlum ben anlamadım daha demin. Beynim yandı. A var, kamera attı. Dönecek buradaki Helal.
Hadi bakayım.
Dönüyor. Longa biri cross koysun.
A var, A var. Seriye girecek. Hamama dikkat. Hamam tarafı geliyor biri.
Geliyor hamam.
Bravo.
Ben tekrar B'ye döndüm.
Can lazım.
Geliyor burası. Burada yakın yakın yakın.
Can lazım, arkamdan kovalıyor.
Girdi yok, girdi yok.
Tamam.
Dönecek dönecek.
O nasıl bomba lan?
B'yi bırakma. Huka'yı alsana.
Kanka adam hamamda. Gel gel sarışınım gel. Gel sarışınım gel.
Dümdüz edelim. Yük kalmadı. Dolduruyorum.
Bura var. 2.
Dolduruyorum.
Sage burada kal kanka.
Ben kaldım ya.
Dönüyor. Long da var, long da var.
Okey.
Duman atıyorum.
Girdi long, girdi long.
Girdi girdi. Ben de geliyorum.
Girdi backside.
Yiyorum. Biri elbow'da.
Nice.
Reyna elbow'da beyler.
Biri burada.
Smoke var önümde, gelemiyorum sana.
Helal lan.
Bravo.
Long dönüyor.
Biri TP içinden çıktı.
Dönüyorlar, dönüyorlar, A dönüyorlar.
Biri arkalasın ya, biri arkadan oynasın.
Deşledi.
A bitiriyorlar böyle.
Trap attı. Heaven çıkıyor.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Ya,
Helal lan size.
Bravo.
Eko verdi.
Çekilin yolumdan.
Aman ne?
Oğlum adam gelmiş.
Gelir.
Allah'ım bir tane smoke'çi alayım ya yarabbim.
Allah.
Yapamayacağız. O hile
Allah oğlum adam duvar atmasa.
Duvar.
Benim çok etkileyici smoke'larım var. Kaç vakit var? Mesela gördün mü nasıl kaç?
Slow.
Tamam.
Aa. Oğlum kill alınca sevinir hale geldim buraya. Ben gideyim de heal alayım bari. Eyvallah.
Sage'in ultisi var. Bana yakın oynasana, hookah vardı.
Tamam.
Diğerleri hookah'ydı. Spike bizde.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Mid, mid.
Hookah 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 hookah.
Tertemiz.
Nice.
Gözüküyor ki kırmızı.
Hookah var.
Lowladım ultiyi.
Bir daha slowlasana gel.
Dur dur dur, at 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 at, at şimdi şimdi at.
Benim yok kanka. Slow yok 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 yok. Slow yok.
Hayır dönme.
Ananı bekliyor içeride.
Spike Tuzağımı kırdı.
Çanta yolda. Çanta yolda. Yük kalmadı.
Dönecek.
Bunlar A döner kanka. Aynen aynen A.
Geldi.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Ne oradan takıl. Evet. Hamam var.
<clears throat> Ah boğazıma bir şey oldu. Geldi.
Short short. Nice.
Spike A'da düştü.
Hamam var mı?
TP.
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 Bir düşman kaldı.
Çok iyi oynuyor ya.
Ya eğim diyorum. O da TP. Sen mi attın?
Ben attım kanka.
Kardeşim TŞK. Hello.
Dostlarım umarım beğenmişsinizdir. Raze ile gene yapacağımı yaptım ve bol killi güzel bir maç kazandık. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.